Lirik manuel, flexler otomatik. Relax flow, kardeşler otomotiv. Baba bizik istediğini alamaz. Herkes yapar, bizim gibi yapamaz. Manu, lirik, otomatik flexler. Kardostation auto, yani relaxler. Oynarız maç olmadan direkler. Son sürat otoban, like Julian Draxler. Offside model, Kardostation dız. Amento, en az 5 yıldız. Kaldırımdan yürümedik diye olduk hırsız. Bir beden büyük al, mevzular tatsız. Sorun mahalle, sorun memi hepinize. Sorun bizi tanır geliyorsa işinize. Elinizde hemen gidiyorsa belinize. Fişi tak bitir işi, bekleriz yine bize. Sardık bir üçlü, nefis. Bilen bilir biz. Biz bu alemde tekiz. Sokakların çocukları mı biz onlara sessiz. Kendini ne sanıyorsun, şekil misin keriz? 18'de piyasada 10 milyonluk diz. Bu azenlerin nazı neden bu kadar pis? Bozuk taşımam çünkü istediğimi bozarım. Kefo kardeş artık rapi bırakmalı sanırım.
Dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra 5 dakika geçiyor, bunu unutuyorum. 21 yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saat 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanım da psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Dilim dökülmez hayranlarım. Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar.
Gibi ailem ve kararımda tekim. Çok mu merak ettin nasıl doluyor bu cebim? Her yerimde dövme var, bir acayip tip insana nasıl baktı o karılar. Big money flipping. Akar kanınız olur suratımız buz. Sana soran olmadı o bir sus. On numara salaklara yatıyorsunuz. Bizi yokladınız, uzatmaya oynuyorsunuz. Konuştum defalarca, bu sefer konu farklı. Gırtlağıma düğümledim, söyleyeceğim yarım kaldı. Karşımızda durabilen bir tane adam var mı? Zaten bir tek intikamı benden bir kadın aldı. Kazımadım kopardım o tırnaklarımla bırak. O yüzden yapışırım gırtlaklarına. Belki sana davranırım çıkmam yarına. Ve de güvenemem büyük şehrin kaltaklarına.
Lirik manuel, flexler otomatik. Relax flow, kardeşler otomotiv. Baba bizik istediğini alamaz. Herkes yapar, bizim gibi yapamaz. Manu, lirik, otomatik flexler. Kardostation auto, yani relaxler. Oynarız maç olmadan direkler. Son sürat otoban, like Julian Draxler.